Dostlar merhaba. Ege yetmiş sekizliler Sanat ve Edebiyat Grubu olarak bugünkü konuğumuz Recep Memişoğlu arkadaşımız. Recep Memişoğlu e, kapımın önü anlamına gelen Lazca Carcivat Alaşkimi adlı kitabını yayımladı. Şimdi bu kitap üzerinden Habib arkadaşın yaptığı röportajı sunuyoruz.
Merhaba dostlar, canlarım. Ege yetmiş sekizler Sanat Edebiyat Grubu'nun konuğu Re- yazar Recep Memişoğlu'dur. Kendisinin iki tane kitabı vardır. Kıvamını tutturamadık. İkincisi Kalbimizin Kıyısında Carci, Carcivat Avlaşkimi kitaplarıdır. Biz bugün kendisiyle e, karşılıklı söyleşi yaparken Kalbimizin Kıyısında Carcivat Avlaşkimi'yi ele alacağız. Ee, şimdi e, Kalbimizin Kıyısında Carcivat Avlaşkimi kitabını yazmaktaki amacınız neydi? Nasıl bir metot izlediniz? Bize açıklar mısınız?
Şimdi bu e, bizim Pazar'da Kültür ve Sanat Derneğimiz var. E, bu buradaki faaliyetleriyle e, gerçekten e, ciddi bir e, şeye de, e, zemine de oturdu zaten. E, şeyin dışında, kitabın dışında kültürel, e, e, sanatsal faaliyetler de yapıyorlar, şenlikler düzenliyorlar. Ve oradan çıkan görüş itibariyle dedi ki e, pazarın köylerinin Kitaplarını yazalım. Her bir e, köyün kitabı yazılsın e, ve bunun üzerinden de bir pazarın tarihçesi, tarihi çıkartılır diye düşündük. Şimdi zaten e, Hüseyin arkadaşım e, e, geçmişte araştırılan, e, araştırma yapan e, bazı e, bölgeden yazar arkadaşlarımız Osmanlı arşivleri üzerinden e, bir e, bu konuda bir, bir külliye bırakmışlar zaten. Daha önceden bir e, yapılan bir çalışma vardı zaten. Ama şöyle bir şey yoktu yani e, e, belki birkaç köyün e, kitabı yazılmıştı ama e, şimdi pazarın aşağı yukarı kırk dokuz elli tane e, elli civarında bir köyü var. E, dedik e, bu köylerin de bir külliyesi olsun, bir tarihçesi olsun, e, geleceğe bırakılan bir mirası olsun diye düşündük. E, ve Kültür ve Sanat Derneği'nin e, bu faaliyeti e, üstlenebileceğini, yapabileceğini e, düşündük. E, artı e, burada e, özellikle gönüllülük esası üzerinden e, ben bu işi yapabilirim diyen arkadaşlar bu konuda sorumluluk alarak e, böyle bir görevi üstlendik. Şimdi e, ben e, böyle bir şeye e, başvurduğum zaman e, e, şunu gördüm e, Hüseyin arkadaşım, e, sülalelere tek tek ulaşmak, e, bunlardan bilgi toplamak anlamında. Çünkü şöyle bir şey, e, biz e, belki de e, üçüncü, dördüncü kuşağız. Yani o, bu bölgede yerleşen, e, yaşayan e, e, kadim insanlar olarak e, üçüncü, dördüncü kuşağız biz. Bizden önceki e, kuşaklar e, neredeyse ölmek üzere. Çünkü bizim de yaş itibariyle altmışın üzerinde bir yaş e, olmamız e, itibariyle de e, bir e, bir kültür e, neredeyse e, tarihi yazılmazsa, e, kültürü yazılmazsa, e, bu konuda bir e, bir şey e, e, geleceğe yönelik bir birikim e, kültür bırakılmazsa kaybolup gidecek diye düşündük. Yani bu anlamda bir araştırma içerisine girdik. Ve neticede şöyle bir şey oldu. Yani ben tek tek bu burada e, sülalelerin isimleri yazıyor zaten. E, on iki tane sülale var e, bizim e, köyümüze ait. Şimdi e, bu sülalelere e, bir birebir ulaşmaya çalıştım. Hepsine hepsine birebir ulaştım. Ve şunu gördüm ben. E, e, biz yani e, biz sanıyorduk ki böyle e, yani böyle bir iki böyle ikili görüşmelerle bir takım görüş şeyler elde edebiliriz, bilgi elde edebiliriz. Oysa her sülalede bir birikimin olduğunu, bir e, belgelerin olduğunu, bir e, böyle tutanakların e, yani şey kendi e, külliyelerini oluşturduklarını gördüm. Bu beni çok mutlu etti. Ve ayrıca e, Bu e, bilgi şeyleri, birikimlerini bana açmaları, e, bana böyle gönüllülük esasına dayanarak böyle al senin olsun, istediği gibi kullanabilirsin noktasında böyle bırakmaları e, beni çok mutlu etti. E, bu anlamda ben e, mutlu oldum ama onlar da böyle bir kitabın yazılmasında mutlu oldular. Yani böyle bir şeyin araştırmasını yapılmasında da e, keşke birileri yapsa diye sanki bekliyorlardı böyle. E, bunu sanki ben de bir e, habercisi gibi oldum. E, o anlamda bu, e, bir e, iyi bir eser ortaya çıktı diye düşünüyorum yani.
Peki sizin şu anlatımınızdan şöyle bir soru sormak istiyorum. Carcivat köyündeki sülaleleri araştırmanız, e, araştırmanızda gerekli kaynaklara ulaştığınıza emin misiniz?
Evet. Şimdi e, ben başlarken önce nereden başladım biliyor musunuz? Ben kaymakamlığa gittim. E, dedim e, kaymakamlıkta bir e, yani geçmişe yönelik e, bir takım bilgi ve e, belgelerin olabileceğini düşündüm. E, Yazı İşleri Müdürlüğü'ne gittim, kaymakama gittim. E, onlar beni nüfusa gönderdiler falan derken yani inanın e, bana sunabilecekleri, açabilecekleri bir belge, e, bir e, e, bana verecek bir belge yoktu. E, oradan bir belgeye ulaşamadım daha doğrusu. Zaten bizim Osmanlıcamız da yoktu. Açsaydılar bir şeyleri bize e, gel Osmanlı belgelerini oku oradan bul deseydiler, araştır deseydiler benim böyle bir imkanım da yoktu. Ama ben e, şöyle bir şey, kendi imkanlarımla şöyle bir şey araştırdım. E, daha önceden Osmanlı arşivlerine girip e, e, bu konuda bölgemizde araştırma yapmış, kitaplar yazmış bir, bir külliye oluşturulmuş bir külliye vardı zaten. Ben e, bunlara ulaştım. E, bunları bu e, bu kitapları e, elde ettim. Bunlar üzerinden bir e, başlangıçta bir e, ilçemizle ilgili e, genel bilgileri vermek e, e, anlamında e, işte o bu Pazar ilçesi nasıl oluştu, e, burada kimler yaşıyordu, e, buna ilişkin e, bir takım bilgilere, bilgilere bu kitaplardan ulaştım daha doğrusu. Ve bu anlamda e, yani araştırırken şöyle bir şey de oldu. Ben e, hem kendimi de geliştirmiş oldum. Bilmediğim bilgilere, daha önceden ulaşmamış olduğum bilgilere ulaşmaya çalıştım. Bu beni bu anlamda e, mutlu etmeye çalıştı. Başlangıçta söylediğim gibi biz e, e, özellikle e, sülalelere bir bir on iki sülaleye de e, birebir ulaşarak o onların e, bilgileriyle, o, onların bana vermiş olduğu, sunmuş oldukları belgelerle e, bu kitabı hazırlamaya çalıştım daha doğrusu.
Ee, şimdi pazarın eski adı da Atina'ydı biliyorsunuz. Ee, şimdi şöyle bir soru e, yönelteyim.
Evet.
Doğu Karadeniz'de yok olan, yok olma tehlikesi altında olan diller var. Sizin konuştuğunuz ana dil Lazca, e, o bir, iki Hemşince, Ermenice, üç Rumca, Romaika e, hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi Hüseyin arkadaşım, bu bölgede şimdi görünürde e, şu anda yaşayan kadim halklar olarak Lazlar, Hemşiniler, Rumlar hala varlar. Yani e, bir şekilde e, e, kısmen dillerini yitirseler de e, bu bölgede e, yaşadıklarını biliyoruz. Yani e, kendi dillerini koruyanlar da var, e, dillerini kaybedenler de var. Ama e, eskiden beri bu bölgede e, e, bu bölgenin kadim halkları olarak e, sadece bu saydığımız üç e, dil yok, e, üç e, ırk yok. E, burada Ermeniler de var, Gürcüler de var, Mergeller dediğimiz e, Laz, e, Laz işte Laz dediğimiz Mergeller bir anlamda da kitapta anlatılıyor zaten. Lazlar olarak da geçer. Dediğim gibi Ruslar, e, Rumlar var, Abazlar var. Abaza dediğimiz Abazlar var. E, ki burada zaten e, Abazlarla savaşlar da yaşanmış. E, daha e, önceden e, buradaki yapılan e, savaşlarda e, yıkılan imparatorluklar, e, kurulan imparatorluklar itibariyle bu bölgeyi bir, bir dönem Perslerin e, istila ettiği söyleniyor. E, ve Araplar, e, Arapların ta buraya kadar geldikleri söyleniyor. Şimdi, şimdi bunlara baktığımız zaman yani bu bölgede öyle e, yani sadece üç e, dilin e, olduğunu e, iddia edemeyiz. Bu saydığım aşağı yukarı nedir? iki, dört, dört, beş, altı, altı tane dilin e, yaşadığını biliyoruz aslında. Evet.
Altı dedim. Ama şöyle söyleyeyim, e, Gürcüce e, yok olma, diller arasında yok olma şeyinde değil e, Gürcüce. E, diğerleri saydıklarımız bölge içinde var, Gürcüce var.
O değil ama bölgemizde. Evet. Ya o o o o şöyle, Gürcistan zaten var biliyorsun.
Gürcüce var, doğru.
Gürcü devleti var zaten.
Evet.
Ama ama bizim bölgemizde Gürcüler e, kendi dillerini neredeyse unutma noktasına geldiler tabii yani. Ben kendi yani bu e, Türkiye topraklarındaki Gürcülerden bahsediyorum tabii.
Evet.
Evet.
Ee,
Şimdi e, biraz e, bu konuda biraz daha devam edelim mi bilmiyorum.
evet.
E, e,
Şöyle ben e, şey yapayım, e, söyleyeyim. E, biliyorsun bin dört yüz, e, kitapta da yazmışsın. bin dört yüz altmış birde yani e, Lazika Krallığı'nı yıkma olayı var. Yani krallık yıkılıyor.
Evet, Osmanlılar, Osmanlılar geldiler.
Onun yerine Osmanlı geliyor.
Evet.
Yani şimdi e, isterseniz e, işgal kılıçla olsun, isterseniz top tüfekle olsun, ister nükleer bombalarla olsun, bir ülkeye girildiği zaman bunun adı işgaldir.
Evet.
Şimdi zaten ana dillerin e, yok olma şeyinin bir nedeni de işgalden sonra başlıyor.
Evet.
İşgalden sonra başlıyor.
Evet.
Asıl şey oradan başlıyor.
Tabii. Evet.
E, şimdi e, buna vurgu yaptık.
Evet.
Buna ekleyeceğim varsa ekleyelim. Yoksa ben arkamdan bir soru soracağım. Senin arka, yani benim arkasında.
Evet. Burada, burada şöyle, Osmanlılar geldikten sonra bin dört yüz altmış birde bölgeyi işgal ettikten sonra e, bölge üzerinde zaten e, şunu biliyoruz, Osmanlı gittiği yerde Osmanlılaştırma diye e, bir politikası vardı zaten. E, şöyle bir hikaye var. Bu ne kadar doğru bilmiyoruz ama e, Lazların e, e, Müslümanlığı kabul etmesiyle ilgili e, biz bizim e, dilimize dokunmayın, biz de sizin dininizi kabul edelim diye bir e, şey e, yaklaşım içerisinde oldukları böyle bir hikaye anlatılır. Bu ne kadar doğru belli değil tabii. Bu anlamda e, hem şimdi e, ve Ermenilerin e, buna bunu kabul etmedikleri ve bu anlamda e, bu bölgeden e, biraz daha dağ bölgelerine, yukarılara doğru kaçtıkları, yani dinlerini e, yitirmemek uğruna, e, dillerini ve dinlerini yitirmemek uğruna daha dağ, dağ ve yüksek bölgelere kaçtıkları iddiası var. Böyle bir iddia var. Ee, onun dışında e, bu bölgede Rumlar daha çok e, Trabzon bölgesinde e, oldukları, zaten e, Rum Pontus İmparatorluğu'nun başkenti zaten şey Trabzon'du zaten. Bu anlamda hala orada e, yaşayan bir dil olarak Rum var zaten, Rumlar var. E, e, Hemşinlerin bu bölgede e, Ermeni kökenli oldukları e, söylenir. Bunu bir kısım kabul eder, bir kısım kabul etmez. Ama bu bölgede Hemşin e, dili neredeyse unutulmuş, e, unut, e, unutuldu, kaybe, e, kaybolma noktasına geldi. E, Lazlar bir nebze de olsa dillerini konuşma e, bu kalabalıktan mı kaynaklanıyor, nereden e, yani daha çok olduklarından mı kaynaklanıyor, o, onu bilemeyeceğim ama e, yani bu bölgenin Hemşin e, dili neredeyse e, yok olma aşamasına geldi. Sadece ve bildiğim kadarıyla e, Hopa'da Hemşin dili konuşuluyor. Ee, evet, o sor, diğer sorunuza geçelim.
Çayeli hemşin var, İkizdere hemşin var. Yani uzayıp gidiyor.
Evet, ama dil dil yok ama evet var tabii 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 evet.
Ya unutulma. Peki e, şöyle e, bir soru soralım. Bölgede yetişen başlıca ürünler nedir?
Evet. Şimdi bölgede e, bu tarihsel olarak bölgenin aslında baştan söylemedik ama e, bilenler biliyor tabii, yani Doğu Karadeniz bölgesi çok dağlık ve dik e, yer e, arazisi, e, yani tarıma elverişli olan bir bölge değil. Bu anlamda uzun zaman e, tarım yapılamadı bu bölgede. E, bin dokuz yüz kırklı elli yıllardan sonra e, çayın girmesiyle e, bu bölgede önemli bir ürün haline geldi çay, geçim kaynağı haline geldi. E, ondan sonra fındık e, girdi memlekete, fındık e, üretimi başladı. Hatta bu bölgede de önemli bir üründü. Çaydan önce fındık e, çok önemli bir üründü. E, şunu da söyleyeyim, hatta o daha öncesinden e, burada Laz elması dediğimiz, demir elma dediğimiz mayhoş elma buranın çok önemli bir ürünüydü aslında. E, bunlar neredeyse yok olma noktasına geldi, korunamadı bunlar. E, kısmen e, bazı yerlerde olmasına rağmen e, yani yani yok olma noktasında olduğunu söyleyebilirim. E, mesela başka bölgelerde olmayan karayemiş, e, yani karayemiş dediğimiz e, bir e, meyvemiz var, karayemiş meyvesi var.
Meyve var, evet. Meyvemiz, meyvemiz var, evet.
Evet. Son zamanlarda kivi ürünü e, bu bölgeye girdi. Kivi e, bir ticari bir ürün olarak e, burada üretilmeye başladı. Ama şunu söyleyeyim, ne hangi ürün girerse girsin, hangi ürün bu bölgede tasarımlar tasarımlanırsa tasarımlansın, bu bölgede birinci ürün, tek ürün ve geçinme e, anlamında çay, çayın yerini hiçbir şey tutmamıştır, tutmayacaktır diye düşünüyorum yani.
Evet, katılıyorum.
E, öyle gözüküyor.
Çay içeceğimiz bizim.
Evet. Evet.
Ee, çok keyif aldım. Teşekkür ederim. Ee,
Evet, ben teşekkür ederim.
şimdi e, konuşmamızı noktalamadan önce konuyu isterseniz toparlayalım ya da burada bitirelim. Son söyleyeceğim.
Yani benim söyle he, benim söyleyeceğim e, bu e, kitabın e, yazılmasında e, e, katkısı olan, emeği geçen o bu sülaleden bahsettiğim insanların hepsine teşekkür ederim. E, ayrıca bana e, böyle bir imkanı da tanıdığınız için ben de size ayrıca teşekkür ederim. E, çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Ben de size çok çok teşekkür ederim. Size de başarılar diliyorum. Edebiyat tadında günleriniz olsun.